Yüz kere hacca gitsen, milyonlarca hafız yetiştirilse, binlerce insan aynı anda zikir çekip Allah'a yalvarsa yine de hiçbir şey değişmeyecek. Neden mi? Çünkü Allah'ın kanunu değişmez. Çalışmadan, fedakarlık yapmadan zafer gelmez. İstersen İslam'ın kurtuluş sırrını bil, istersen Hazreti Mehdi ile komşu ol. Eğer bu dava için malını, zamanını, enerjini feda etmiyorsan sadece oturup ağlamakla hiçbir şey düzelmeyecek. Çünkü Allah kulların gayretine göre ödüllendirir. Bugün küfür ehli neden güçlü? Çünkü şeytani sistemleri için mallarını, vakitlerini, hayatlarını harcıyorlar. Biz ise televizyon başında lanet okuyarak sabah namazını bile kalkmadan zafer bekliyoruz. Allah'ın adaleti açıktır. Kim daha çok çalışırsa, kim daha çok fedakarlık yaparsa, kim bu dava için hiçbir şeyden daha kıymetli görmezse kazanan o olacaktır. Oturup ağlamanın vakti değil, mücadele etme vaktidir. Ya sen?